Ekonomi kırk iki YouTube kanalının sunduğu altın yorumlarına hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hemen ufak bir hatırlatma yapalım. Kanalımızın büyümesine destek olmak için lütfen bu içeriği beğenmeyi, bizi takip etmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bu tarz analizlerin devamı gelecek. Şimdi gelelim konumuza. Altın piyasası son zamanlarda bildiğiniz gibi adeta bir hız treni gibi. Önce rekor zirveler gördük, sonra ani ve sert düşüşler. İşte bu analizde altının bu çılgın yolculuğunun perde arkasında ne var ne yok hepsini inceleyeceğiz ve iki bin yirmi altı için sırada ne olduğuna bakacağız. Hadi hiç vakit kaybetmeden direkt konuya dalalım ve herkesin konuştuğu bu dramatik fiyat dalgalanmalarına bir göz atalım. Piyasada neler oldu da bir anda kendimizi bu noktada bulduk? Biliyor musunuz, daha birkaç hafta öncesinden bahsediyoruz. Ons altın, yatırımcı ilgisindeki patlamayla birlikte tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Ekranda gördüğünüz bu rakam var ya, işte o. Piyasadaki coşkunun tavan yaptığı anı gösteriyor. Ama bilirsiniz, ne kadar hızlı yükselirseniz o kadar hızlı da düşebilirsiniz. İşte tam da bu oldu. Birkaç faktör bir araya geldi, adeta mükemmel bir fırtına koptu ve piyasada devasa bir satış dalgasını başlattı. Zirveden çok keskin bir geri çekilme yaşandı. Bu sert düşüş sonrası tabii herkesin aklında aynı soru. Altında boğa piyasası bitti mi? Verilere baktığımızda cevap oldukça net. Hayır, bu sadece bir düzeltmeydi. Fiyatlar şimdilik bu seviyelerde bir denge bulmaya çalışıyor. Peki, işin küresel tarafında dünya sahnesinde neler oluyor? Ons altının hareketini tam olarak anlamak için piyasayı bir o yana bir bu yana çeken o büyük güçleri daha yakından incelememiz lazım. Piyasada resmen bir güç savaşı yaşanıyor. Bir tarafta altını güvenli bir liman olarak gören ve fiyatı yukarı çekenler var. Jeopolitik belirsizlikler, merkez bankalarının durmak bilmeyen alımları gibi. Diğer tarafta ise güçlenen dolar ve ani teminat artışları gibi altını aşağı baskılayan kısa vadeli finansal güçler bulunuyor. İşte bugün gördüğümüz o baş döndüren oynaklık tam da bu iki zıt gücün mücadelesinden kaynaklanıyor. Son düşüşe rağmen analistlerin büyük bir çoğunluğu iki bin yirmi altıda altın için uzun vadeli yükseliş hikayesinin bitmediği konusunda hemfikir. Hatta beklentiler yıl sonuna doğru potansiyel yeni zirvelerin gelebileceği yönünde. Yani diyorlar ki bu yapısal boğa piyasası kolay kolay bitmez. Şimdi tüm bu küresel hikayeyi alıp bizim piyasamıza, yani gram altına getirelim. Bakalım yurt dışında olanlar bizim cebimize nasıl yansıyor? Çünkü burada denkleme giren ve her şeyi değiştiren çok ama çok güçlü bir çarpan daha var. İşte bu slide olayı harika bir şekilde özetliyor. Formül aslında inanılmaz basit. Gram altının fiyatı uluslararası ons fiyatıyla dolar T L kurunun çarpımından ibaret. Bu kadar net. Biri yükseldiğinde diğeri sabit kalsa bile gram altın yükseliyor.
İşte o bahsettiğimiz güçlü çarpan tam olarak bu. Dolar T L kurunun rekor seviyelere yakın olması yerel yatırımcı için adeta bir kaldıraç gibi çalışıyor. Ons altındaki en ufak bir yukarı hareketi bile alıp katlayarak gram altın fiyatına yansıtıyor. Tabii iş sadece formülden ibaret değil. Bizim piyasamızda yerel talep inanılmaz derecede güçlü. Bu talebin arkasındaki en büyük itici güç ne diye sorarsanız tek bir cevap var. Birikimleri hem yüksek enflasyona hem de kur riskine karşı koruma içgüdüsü. Tamam, mekaniği anladık, rakamlar, formüller. Şimdi gelin madalyonun diğer yüzüne bakalım. Piyasayı şekillendiren insan duygularının ve büyük siyasi stratejilerin güçlü etkilerini inceleyelim. Küresel yatırımcılar genellikle korku ve açgözlülük gibi dalgalarla hareket ederken Türkiye'deki yerel yatırımcının zihniyeti çok daha istikrarlı ve net. Altın, finansal güvenlik için olmazsa olmaz temel bir gerekliliktir. Bir lüks değil, bir zorunluluktur. İşte bu yaygın deyiş, yerel psikolojiyi tek bir cümlede mükemmel bir şekilde özetliyor. Piyasada yaşanan düzeltmeler bir panik anı yaratmak yerine birikim yapmak için yeni birer fırsat olarak görülüyor. Yani işin en önemli noktalarından biri de şu. Washington'dan gelen faiz indirimi sinyalleri, Ankara'nın mevcut para politikası ve dünyanın dört bir yanındaki merkez bankalarının rezervlerini artırma kararları, bunların hepsi bir araya geldiğinde altın için oldukça destekleyici bir ortam yaratıyor. Peki, tüm bunları alt alta koyduğumuzda iki bin yirmi altının geri kalanı için ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Gelin şimdi her şeyi bir araya getirip sonuca bağlayalım. Çıkarım aslında oldukça net. Oynaklık bir süre daha bizimle olacak, bu kesin. Ancak hem ons hem de gram altın için ana yükseliş trendinin devam etmesi bekleniyor. Özellikle gram altının yerel kur baskıları nedeniyle küresel fiyattan bile daha güçlü bir performans sergileme potansiyeli oldukça yüksek. Bu analiz de bizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Son zamanlarda yaşadığımız bu çalkantı aslında çok daha büyük bir boğa piyasası içindeki bir düzeltmeden ibaretti. Asıl merak konusu olan soru şu, piyasalar durulduğunda altının bir sonraki rekorunu kırmasını sağlayacak yeni kıvılcım ne olacak? Bu yayında emeği geçen Mustafa İnce'ye de teşekkürlerimizi sunarız. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.